Bu kez gündem ekonomiyle karşınızdayız ve piyasalardaki rakamlara kısaca göz atalım. İstanbul Yüz Endeksinde gerileme var. doksan sekiz bin dört yüz seksen üç puanda yüzde eksi sıfır virgül yirmi altı puanlık kayıpla. Dolara bakıyoruz. Yukarı yönlü bir hareket var. yüzde sıfır virgül yetmişlik bir artışla yedi virgül on iki kırktan işlem görüyor dolar. Euro'da da yükselme söz konusu, yüzde sıfır virgül altmış birlik artışla yedi virgül yetmiş bir altmış yediden işlem görüyor euro. Euro dolar paritesinde bakıyoruz, düşüş var. Yüzde eksi sıfır virgül sıfır yedilik bir düşüş, bir virgül sıfır sekiz yirmi dokuzdan işlem görüyor. Altının onsuna bakıyoruz. Yüzde sıfır virgül sıfır ikilik bir artış var. bir nokta yedi yüz altıdan işlem görüyor. Gram altına bakıyoruz. Yukarı yönlü hareket sürüyor. Yüzde sıfır virgül elli birlik bir artışla üç yüz doksan virgül kırk birden işlem görüyor altının gramı. Evet, piyasalardaki son rakamlara göz attık. Şimdi kısacık bir ara, ardından gündemin önemli ayrıntılarıyla yayınımız devam edecek.